Bir savaşta, asr-ı saadette bir savaşta yaşlı bir kadının genç evladının şehit olduğu haberi geliyor. E tabi feryat ediyor, annedir. Feryat ediyor. O sırada Efendimiz diyor ki sabret. Hazreti Peygamber yaklaşarak kadına sabretmesini öğütlüyor. O hanım o acının içinde Peygamber'e karşı biraz tahammülsüz davranıyor. Diyor ki benim başıma gelen senin başına gelmedi. Bunu duyan Peygamberimiz dönüp gidiyor evine. Bir müddet sonra bu hanım biraz acısı hafifliyor, aklı başına geliyor. Sakinleşiyor yani. İlk yaptığı şey kalkıp Hazreti Peygamber'in kapısına. Kapıyı çalıyor. Efendimiz açınca ya Resulallah diyor, ben edepsizlik ettim size karşı. Size karşı konuştum. O acının içinde ne dediğimi bilmiyordum. Beni affedin filan. İşte orada Efendimiz buyuruyor. Sabır belanın ilk anında gösterilendir. İlk anında sabretmen lazım. Bu bir düsturdur. Bu bir hükümdür. İlk an en şiddetli olan andır. Tsunami'nin ilk dalgası gibi. Orada sabır lazım. Daha sonra zaten hem alışıyorsunuz hem geleceğini biliyorsunuz, hazırlıklısınız. Sabır zaten var. Ama beklenmedik anda gelen tokat, darbe her neyse sabır orada gerekiyor. Bunu da peygamber tavsiyesi olarak kaynaklardan öğreniyoruz. İlk anda gelen sabırdan sonrası artık tahammüldür, beklemedir. Ta ki bu da geçer yahu diye diye beklediğimiz şeyin hakikaten geçmesi gibi. Geçer. Kalıcı hiçbir şey, Allah'tan başka kalıcı hiçbir şey yoktur. Belalar da geçer. Hiçbir şey kalmayacaktır. Bunu biliyoruz. Öyleyse bela ve musibet zamanında isyana yönelmemek, daha beter işler yapmamak, hataya sapmamak, ayağımızı kaydırmamak, Allah'tan geldiğini bilerek akıbetini gözlemek, sabretmek, sükût etmek bizden beklenen şeydir. İmtihan böyle geçiliyor. Müminden, Müslümandan beklenen budur ve Peygamber bunu tavsiye etmiştir.